Yaşanan sel afetinde köprü adeta ortadan kayboldu. Tabii biz bu arada ulaşımı da aksatmadık. Hem havadan helikopterlerle transferler sağladık. Ayrıca arabalı vapurla da yine araçlı olan vatandaşlarımız da ihtiyaçlarını gördük. Bu arada çok kısa sürede dört gün bile olmadan geçici olarak yolu bağladık. Şu anda araçlar artık Sinop'tan Kastamonu tarafına geçmeye başladılar. Bölgede hem Kastamonu olsun, Sinop olsun çok topyekün bir mücadele var. Allah kolaylık versin. Tamam, hayırlı işler.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Geçmiş olsun. Şu Türkiye'nin yolunu biraz sonra bağlayacağız inşallah geçici olarak. Sonra da kalıcı köprüye başlayacağız. En az iki üç ay içerisinde de eski yeni köprüyü bitiririz inşallah.
Sayın Bakan talimat verdi, o yol yapılıyor şu anda.
Hadi kolay gelsin. Böyle afet durumlarında da devletimiz artık bütün gücüyle bölgeye yüklenerek çok kısa sürede hayatı normale çeviriyor. E, tabii dünyaya örnek olan bir çalışma gösteriyoruz aslında. Daha önceki afetlerde olduğu gibi. Ee, İnşallah artık ulaşım akslarımız, ihtiyaç olan akslarımız artık yerine gelmiş vaziyette. Bundan sonra artık kalıcı projelerimize artık yükleneceğiz.